Bunları koyabilir miyim bir yere?
Niye?
Anca ben sevmedim.
Ay az kalmış zaten ya.
Yok. Allah'ım.
Emir bak. Öyle şeyler yapma.
Hadi abla.
İsraf olmaz.
Aden abla bunu tutar mısın bir?
Ne yiyeceksin Eymen bana söyle.
Şunu yiyeceğim.
E niye açtın o zaman onu?
Bunu buraya koyacağım.
E oraya koyarsan yapışmaz mı oraya? Ha? Yani şunu bitirsen, benim üstüme koysan benim üstüme yapışmaz mı?
Senin üstüne koyarım. <laughs>
Şunu bitirsen, en son şunu yesen olmaz mı? Olur. O yüzden bunu bırak. Onu ye. Ondan sonra. Aç gözlük yapma. Bir tane şey bitir ondan sonra. Öyle ısırılmaz, dişini kırarsın.
Nasıl yani?
<laughs> Öyle yalayacaksın.
Kalkmıyor.
Hayır, öyle yalayacaksın onu. Öyle yiyeceksin.
Ben bence birinci olmalıyım.
Yo ben de birinci
Beni bu saklambaç oyununda hiç kimse geçemez.
Geçerim.
Eymen geçti işte.
Yok, geçemedi.
Seni. Ebeledi.
Ben yarışmada seni geçeceğim.
Gel geç. Hadi gel de beni yakala o zaman. Yakalarsan birinci sensin.
Yok yok şimdi yapmayın, hayır, yarış yapmayın.
Eymen zaten yemeyecek. Hadi ben doydum da oynayalım.